Direkt A yapalım kanka. Cypher B kurulacak.
Sen niye o gün Sakura klasik almadın?
Bilmiyorum ki oğlum ya.
Ama daha güzelleri var zaten onun.
Ama Sakura klasik bence kla yani Sakura'nın en güzel şeyi klasiği olabilir. Aman burada yakın.
Abi ne biçim oyun oynuyorsun?
Döndük sana doğru Reyna.
Al canım ya. Hiç kaldın ama.
Bir düşman kaldı.
yüz on, yüz on. Bu da burada.
Benim hatam.
Ben çektim.
Orada. Orada.
Sen de bebeğim.
Çıktım vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
En güzel.
Canı çekti mi?
Yok çekmedim.
Canı yok.
Dikkat!
Ben vururdum da. Hadi attım. Ne?
Patlamaz.
Tek tabanca.
Yani orada rushlamasaydın Reyna, eli alacaktık.
Rushlamadı kanka, zaten.
Kanka o alakası yok.
Yok yok, orada beklemeseydi, biraz daha geride bekleseydik oradan geleceğini biliyoruz ya zaten.
Sen rushlamasaydın.
Aga be, bilemedim, kusura bakma reis.
Hayır, Bu arada eli aldıracak Reyna'ydı zaten. Reyna açtı, saydı. Reyna bombayı kurdu. Çok iyi oynadı ama iyi bitiremedi yani.
Ne yapıyorum amına koyayım? E-sporcu muyum ben? Ha?
Neyse en azından iyi oynadı diye tebrik ediyor.
Spiker, Saydaç yine de yarına bak. P R serverına hoş geldin.
Küle çevirin.
Haklı. Sonunda beni anlayan birileri. Valla.
Abi kadın doğru söylüyor.
Artık yok.
yüz yirmi jet, yüz yirmi sayfa. Jet'te sayfanın otuz canı var.
Çok iyi.
Bitti zaten o da.
Yazık.
Bir düşman kaldı.
Jet'in otuz canı var.
Diğeri otuz.
Spike yerinde.
Timing yedik ya. Çok iyi oldu.
A'da
Dönebilirsiniz.
Geber.
Çok iyisin bebeğim, biri daha var.
Hacı e, Cypher'ı öldürdüm, dön. Sen dön, ben ulti atacağım.
Orada.
Orada balım. Aynen orada bekliyorum.
Arkanda arkanda Omen.
Çok iyisin yavrum ya.
Sky'ın canı low bu arada. seksen yedi benden.
Şunu alayım orbu. Orbu alayım, ulti atacağım ben.
Çok iyi olur.
Koş B'ye koş.
Fake de atabilirsin yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakalandım.
Son anda bozulabilirdi ya.
Sky low aga.
Biri bizim base geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Tek tabanca
Bravo sana be.
kaldı.
bir, iki, üç. Sol sol.
Ah be! Bir bir tane daha sıkmasam.
Aa sevgilim özür dilerim.
Neyse neyse. Takımların iyiliği halis mi?
Aa, bitti lan bu.
Vallahi <laughs> sevgilim bundan sonra hep bu saatte video çekelim.
Fatih kanka.
Ben bakıyorum kamerayla. Sen benim sağımı koru yeter. Şurayı koru. Zaten hem arkaya hem şuraya bakıyorum ya.
Evet.
Ersem çok kötü.
Salak ya, B'ye sokmaz var ya normalde bizim mal gibi pik atıyor.
Aman bey çekeceğim.
Yüzleri kızarsın.
Neden?
Açılacaksan one way atacağım dedi. Cevap ver adama.
Hayır teşekkür ederim.
Orada.
Burası var.
Orada.
A ses var.
B'ye gelmezler zaten ya.
Önüne, önüne smoke atıyorum. Smoke'tan çıkanı vur.
Orada.
Flash'ım var. Side'a sok.
Jetlock.
Ayakta kalan son oyuncu.
Enti bebeğim. Ah be oğlum enti.
Aa, yüz on vurdum bu arada.
Kanka senin kapıyı kapatın da yine.
Kanka taktiklerini söyleyeyim mi bak? Sky buradan adamlar mid, adamlar dört kişi mid'e çıkıyor.
Bence pik almayın abi. Mid'den falan pik almayın.
Mid'den ona göre. Sky'ın aldığı infoya göre rotate veriyorlar.
Kanka bence mid'den pik almayın ama siz bilirsiniz.
Reyna kapıyı kapatsana mid kapıyı. Dikkat et.
Of ya abi sürekli tek atıyor, yalan atıyor.
Reyna e, ben şurayı smokelayacağım. Kapıyı kapatsana.
Dur ben kapıyı kapatmaya iniyorum. İniyorum iniyorum.
Tamam orayı smokelayacağım karşına.
Tamam.
Ananı sikeyim hepsi burada. Hızlı girdiler.
Göremeyeceksiniz.
Smoke içi var bir tane.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Çok iyisin bebeğim ya. Çok iyisiniz ya.
Helal be.
Helal be.
Karbon yedi eşekler. <laughs>
Çok iyisin bebeğim ya.
Aa, karbon yediler.
Ceylanlar arka arkaya dizilmişler. Tek tek. Tamam tamam.
Reyna kapıyı kapatır mısın aga?
Olur kapatırım.
Ee, Phoenix droplasana.
Yine somu şey düş aga buraya sen yine.
Dropla dropla. Param yok. Hızlı.
Heh. Söyleseydin şey şey yapamadım.
Galiba.
Tam aldık birini.
Kanka ben bilerek tuzağı yukarı attım.
Döndük o tarafa doğru. Çok iyi.
Sana geliyor.
on iki yapacağız hadi.
Bir düşman kaldı.
Dedim sana.
Çok iyi be.
O da benim hakkım. Nerede o? Benim hakkım.
Duydum balım da silahım yoktu. Benim hakkımda o zimmetli mi amına?
<laughs>
Ananın ama koşarak vur.
Beni yanlışlıkla vurmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Burası var.
Orada.
Phoenix öleceksen kapıyı kapat lan.
Orası.
Kapattım kapattım kapıyı.
seksen elli sekiz.
Çok iyisiniz oğlum. Ah. Mid bak o zaman Chamber orada. Biz burada üçümüz A'ya bakacağız.
Bu senin için kardeşim.
Sokmamamız lazım. Oralara aga traplerini koy. Sokmayalım.
Orada.
Ananı sikeyim hepsi
Burası
A'lar.
burada.
kalabalık.
Orada. Şu tarafa dikkat.
Güzel.
Yeah.
Spike A'da düştü.
Geldi aga şeyden uzundan.
Ne görecekler?
Var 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 var, iki var.
Bir düşman kaldı.
Jet de orada.
Buradaydı buradaydı.
Ne görecekler?
Elbow elbow elbow. Burada. Helal.
Amını siktimin oğlu.
Helal be, çok iyisiniz.
Taraf değiştiriliyor.
Devam devam.
Onun için can alırım.
Ben de diyorum oyunum niye donuyor? Bilgisayarın fanını açmamışım.
Size el verin anasını siksinler. Şunu bir anasını sikelim. Şu Jet ne yazmış? Jet'in yazdığını bir okusanıza ya.
O jet bende olsaydı maç bittiydi şimdi. Bir baksana kameradan.
Ha, anladın sen.
Karşı kamera burada mı?
Bu görünmüyor kanka.
Bir de çıkmış olabilirler.
Kurt açtı buraya. Phoenix'e flash attı.
Bence A'ya girdik ya.
A'da Phoenix'e Sky var. Geliyor, yakın geliyor, yakın geliyor.
Adam o.
Pikleme buraya. Arkalamaya çalışacak sizi. Uzak var kanka, hiç gösterme.
Orada.
Var, yakın var. Sky galiba.
Flashlıyorum.
Ne görecekler ki?
Çok iyisiniz. Geldik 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 oynayalım orayı.
Ne görecekler ki? Spike'ı yerleştir.
Geldi geldi.
Oo arka.
Orada.
Nasıl döndü lan oraya? Kolay.
Helal.
Buraya yakın oynayın. Ee, mid'deki eleman buraya yakın oynasın.
Hadi benim her yerim trap'teyim ama.
Bak
Mid'de Reyna var, mid'de Reyna var.
A oynayacaklar ya.
aldım burada.
Trap mi rap attı la buraya.
Var burada ses.
Orada.
Çok iyi oğlum.
Orada.
Sky geliyor.
A'da geliyor.
Orada. Bir düşman kaldı.
Helal.
Çok iyi T P oğlum.
Spike A'da düştü. Gözlerini
Bu kadar
Elinize sağlık.
Siktim anasını.
Savunucular kazandı.
Siktim anasını.
Elinize sağlık beyler.
Bana kodum çocuklar.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık agalarım benim.